Selamlar, hoş geldiniz. Bugün bir misafirimle beraberiz.
Evet.
Kardeşim Arzu.
Ablası değil, kardeşi.
Evet, kardeşim. Benden beş yaş küçük kendisi. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Tricky Towers oynayacağız. Biraz kapışmalı olacak. Güleceğiz, eğleneceğiz diye umut ediyoruz.
Ben baştan söyleyeyim, oyun konularında asla tecrübeli değilim. Yani Sims oynamaktan ileriye gitmedim. Oynamış olsam da çok da yatkın değilim diyeyim yani.
<laughs> Ben olduğunca, olabildiğince öğretmeye çalıştım bu oyunu. Bakalım neler gelecek başımıza. Hemen başlayalım.
Gülmeyin bana.
<laughs> Bol bol yorum atın Arzu'ya. <laughs> Evet, on iki puan üzerinden mi yapalım? Hadi altı, on sekiz kupa. Hadi bakalım başlıyoruz. Hayatta kalma moduyla. Ha, bunda can, can var, unutma bak. Düşürmemeye çalışacağım.
Ya böyle şeyler yapma bana.
Acemisin şimdi yani. Şimdi öğretmemişler de yendi demesinler yani sonra.
Şimdi mükemmel fizik bilgimle
<laughs> Sözelci fiziği. Hadi.
çok güzel taşlar denk geldi bana.
Bana da öyle geldi. Sana gelen taşların aynısı bana geliyor.
Niye aynı geliyor?
E, haksızlık olmaz mıydı öbür türlü?
Ol- olmazdı bence. Bana torpil geçebilirlerdi.
<laughs> Niye? Arzu bilmiyor diye.
Evet. Hayır yani yıllardır oyun oynayan biri var karşımda. Ben Sims oynayıp gelmişim. Bak mesela nasıl koyacağımı bilemedim. Bu düşecek mi? Düştü.
Düşer.
Ee, sen güzel geldin.
Hmm, sen de güzel geldin. O oraya girmeyecek ama.
O cuk. Cuk sesini duydun mu?
Duydum. Oyun sonunda görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Şu an. Yalnız deneme oyunlarında ben seni denedim, fark ettin mi? Yani yapamıyormuş gibi yaptım ki sen heveslen geleceksin diye.
<laughs> Ha, sen kayıttan önce ha, öğretiyordum ben sana. Sen
Evet, aslında biliyor.
ne yapıyorsun lan?
Kötülüğe kötülük.
Bak sen. Skill mi saklıyorsun bir de sen?
Tabii.
Abine skill atmaya utanmıyor musun sen? Görmüyorum şu anda.
Bak. Çok güzel cuk etti orada.
Cuk etti de bir canın kalmış. Onu ne yapacağız?
Hayır, bir tane düşürdüm. Nasıl bir canım kalıyor?
Taş başına.
Bir tane düşürdüm zaten.
Bir tane düşürmemişsin demek.
Kaç? Üç canım vardır herhalde diye düşünüyorum.
Hayır. Ah, bir canım gitti. Canım gitti.
Ben kazanacağım.
Ah, kazanacaksın sen.
Onu yan koymalıydım. Neyse.
Kazanacaksın sen, kazanacaksın, bekle. Şunu dik koyarsam böyle durur mu acaba?
Cuk.
Hayır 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 hayır. Heh.
Bunda cuk sesi duyamadık.
Ya bu kötü durdu.
Hızlandık mı? Bir şey oldu sanki.
Bir tık hızlanıyor tabii, evet.
Hayır.
Kendime can aldım ben.
Nasıl alabiliyorsun?
Skill'lerden can denk geldi. Lan bırak taşımı.
Ben çok kötü bir şey yaptım can.
<laughs> Ne oldu? Hani kandırmıştın beni? Yani iyi dayandın ama ha. Ben bu kadar beklemiyordum. Ben bu kadar beklemiyordum.
Dedim, dedim, dedim.
Devam. Sen sen bir kandırıldım sanki, böyle bir oyuna geldim gibi hissettim.
Hadi bakalım. Ben dedim sana bilmiyormuş gibi yaptım ama aslında evde tecrübe kazandım da geldim.
<laughs> Bakayım.
Ne yapıyorum?
Bunu nasıl bir şey yapsak?
Hızlanmayaydı iyiydi sanki.
Hızlanmıyor. Bu hızlı değil bu.
Yo yo şu an değil. Az önce sonlara doğru hızlandı ya böyle.
Ha, sonlara doğru.
O, orada bir böyle panik yaptım.
Hmm, ay çok kötü geldi bu be. Duracak mı?
Laps.
Durdu.
Bak bu da güzel geldi. Ee,
Bunda olay asıl ne olduğunu ben sana söyleyeyim mi? Sen bitirdin şu anda. Ne? Ne? Daha, daha,
kazanmadın mı? Bir dakika ne oldu?
daha ben koyuyorum.
Ha, senin koymanı bekliyoruz.
Evet. Sen kaç tane koydun? Ben risk atmayacağım hiç. Kaç tane?
S- saymıyorum ya. Bakma. Bakma ne kadar koyduğuma.
<laughs>
Hayır. Bitir. Bitir.
Dur bir dakika.
Hayır. Kaybedeceğim kesin.
Ben risk atmayacağım. Burada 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 bitiriyorum ama <laughs> risk atmayacağım.
Ben o çizgi olayını unuttum.
Sanki benim daha çok gibi. Hadi. Yes.
Ya bir an eşitiz sandım var ya.
Ne oldu? Kan oyun seni kandırdı bu sefer değil mi? <laughs>
Lanet olsun. Keşke adımı koysaydın orada, Zignarut bir diye çıkıyorum.
Ne bileyim, onu yazma çıkmadı da o yüzden. Bu yarışmada hadi bakalım. Yapıştır. İlk ulaşan kazanır.
İlk ulaşan mı kazanıyor?
Evet.
Yani kaç tane koyduğunun önemi yok öyle mi?
Yok, hayır. Yani rushlayabilirsin yani pat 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 üst üste de koyabilirsin ama devrilirse yapacak bir şey yok.
E devrildi. Öyle dimdik koyarsan.
Devrilir tabii. Öyle öyle yaparsan olmaz. Ben seni takip ediyorum.
Aa! Sen beni niye takip ediyorsun ya?
Düşmanını takip edeceksin.
Ben hiç böyle şeyler yapmıyorum arkadaşlar.
Ben yaparım.
Sen sinsi bir hainsin o zaman.
Ben sinsiyim. <laughs> Ben sinsiyim.
Ne oldu? Niye böyle bir şey oldu?
Ne ne oldu?
Anlamadım ne olduğunu. Boş ver.
Ya oynamayı bilmiyor, sonra boş ver.
Aslında güzel bir taktikmiş. Ben sana desem aa ne oldu ya falan diye sen bana baksan o sırada belki düşürürsün birkaç tane.
Yok be. Genelde ben düşürmem.
İşte ben de öyle hain bir insan değilim. Ne yapacaksın?
<laughs> Senin ne hain olduğunu ben biliyorum. <laughs>
Yalan söylüyor.
Ya çok güzel gidiyorum ha. Şş, bak o kadar sağlam gidiyorum ki.
Benimkini görüyor musun?
Ama bir korkmuyor da değilim yani. Hafiften sallanıyor çünkü.
Benim de sağ... Rüzgar mı var burada?
Var. Daha fırtınalı havalar falan oluyor ama işte ona denk gelmedik.
Bunu ortaya koyalım. Ya şuna bir şey yapmak lazım sanki.
Şurada sanki biraz sıkışık.
Burada saçmaladım.
Hadi.
Burada da saçmaladım. Neyse bunu böyle koyalım.
Aha, koyarsın. Hadi. Aa bak çok işime geldi bu. Ya senin yapacağın kötülük mükemmel şu an.
Seni boşa atalım.
<laughs>
Ya benim yapacağım kötülük bu kadar oluyor.
Hayır devirme.
Bak burada şu an çok güzel devirmeler yaşıyorum ben. Bütün hepsi gidecek birazdan. Bak.
<laughs>
Hoppa. Hadi bakalım.
Ya sen abine kötülük yaparsan böyle olur.
Kötülük de yapmadım. Niye böyle oldu?
Neyse ablacığım. Üzülme. Kazanırsın sen de.
Kardeş kardeş.
<laughs>
Seni buraya koysam devrilmezsin inşallah. Hadi bakalım.
Abisinin gülü. Hadi bakalım. Kazanıyorum, az kaldı.
Çok hızlandı şu an ve ben panik oldum.
Olacaksın tabii.
Ama bak sallandığı için yamuk giriyor. Sen yaparsın da ben yapamaz mıyım?
Ha, ne yapsın gel. Ha, ne oldu? Yavaşlattın beni. Ne oldu ya? Ben kazanacağım yine sonuçta. Zaferimi geciktirebilirsin ama engelleyemezsin. Hadi şöyle bitireyim bari.
Ya bak ama onu döndürmeye çalışırken oraya takıldı.
Ping! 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 Şöyle çukur tutturayım. Ah be, olmadı. <laughs> Sen bu el kazanabilecek misin?
Kazandım.
Ne zaman? Aa, kayıt dışı mı yoksa?
Kayda geri dönün bakın.
Yo, kayıt yok.
Kayda geri dönün bakın kazandım.
Öyle bir kayıt yok. <laughs> Öyle bir kayıt yok. Burada ne varsa o işte bak. Hiç kazanmamışsın. Ya bu nasıl bir şey ya? Bir tanecik.
Hiç koymasaydınız.
Evet. Bu ne abi? Tuşla bak şey yapabiliyorsun. Kendine skill kullanabiliyorsun. Abi bu ne kadar saçma bir şeymiş.
E ne oldu bu şimdi, kaktüs oldu bu.
Yapıştı oraya onlar.
Hadi yapıştıralım.
Beraberlik getirtmeyeceğim lan burada sana. ikiye iki şu an ama şunu şuraya sokacağım bak şimdi. Bak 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 izle izle geliyor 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 geliyor. Pıçık. Bitti. Pıçık yine kazandım. <laughs> Ne oldu?
Hayır, üç tane taşla beni nasıl kazandın?
Seni nasıl kazandın? <laughs> Türkçen de bozuldu. Fizik yoktu zaten. <laughs>
Bana karşı nasıl kazandın? Arada ufak hatalar yapabilirim, kusura bakmayın.
Bu arada kardeşimle beraber birkaç video daha gelecek. Bu onlardan biri sadece. Daha eğlenceli.
Ben diğer oyunlara saklıyorum aslında kendimi. Çok şey yapma. Bu yani Tetris alt tarafı çocuk oyunu.
Rekabet olduğu için yani benimle yarışamıyor o yüzden.
Ya o yüzden çok kasmıyorum bunda. Bırakıyorum eğlensin yani.
Ben de yarışamadığın için.
Sevaptır insanları sevindirmek.
Bir dahaki oyunda şey oynayacağız. It Takes Two'yu oynayacağız.
Bayılırım.
Onda ee...
Yine çok tecrübeli olduğum bir oyun. <laughs>
<laughs> Onda en azından co-op oynayacağımız için hani ben onun açıklarını kapatacağım, nasıl olsa sıkıntı olmayacak.
Ben bunu buraya sokar mıyım?
Bakayım. Sokarsın. Bak oluyor işte, aferin.
Evet.
Ya kim öğretti ya? Ben öğrettim işte.
Ya sen ne yapıyorsun? Tam aynı hareketi tekrar yapacaktım. Ne oldu şimdi o?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne, ne oluyor öyle olunca?
Ne oluyor? Bilmiyorum ki ne oluyor.
Bilmiyorum ki ben de.
Ben de bilmiyorum.
Bilsem sormam.
Ben de kötülük olsun diye bastım işte. Ya bunu atma işte. Bir bok görmüyorum ya.
Amaç da o.
Seçemiyorum ki. Nereye koydum?
Hayır, devrilmeyin. Seni böyle koysam.
Görmüyorum lan. Kendimi yaşlı teyzeler gibi hissettim. Evladım göremiyorum evladım.
Devrilme!
Ay. Oh. Bütün betonu koyduk. Beton. Her tarafı beton yapacağız ya. Hop şunu da soktuk buraya. Hop.
Buradan devrilecek ama yani orayı da... Aa, devrilmedi sandım bir an ama yine tabii devrildi.
Hayır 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 ya. Aa, ben mi kazandım? Çok güzel.
Aslında soldakini ben oynuyorum. Yani <laughs> kazanan benim ama işte mutlu olsun diye öyle şey yapıyorum ben de.
<laughs> Evet, Zignarut Arzu şu anda. <laughs> Neyse hadi son, son, son birinciliğim artık. Bunu da kazandım mı hadi güle güle.
Çaktırmıyorum yani. Size çaktırmayın. Öyle san, kazanıyor sansın o.
Evine, evine gidebilirsin ondan sonra. Evet. Bak şimdi en azından bir tık daha iyi.
Şahane bir taşla başladık yine. Sen acaba benim ne yaptığımı izleyip ona göre mi oynuyorsun?
Yok bak ben farklı oynadım.
Yani benim yapmadığımı <laughs> yaptığımı yapmadığın zaman kazanırsın çünkü.
Evet. Tabii canım, herhalde senin yapmadığını yapıyor.
Güzel bir taktikmiş.
Sen ne yaparsan tam tersini yapıyor.
Aa, bu çizgili.
Evet. Şimdi mi fark ettin?
Evet. Ya ara ara böyle farklı çık çıkıyor ya.
Değişiyor modlar işte.
Ben bitirdim galiba şu an. Aa, bitirmemişim. Bu buraya girecek inşallah. Ha.
Bunu böyle koyarsam ne olur lan?
Hadi bakalım ne olacak göreceğiz.
Sanki sen kazanacaksın gibi bu sefer. Bu buradan düşmezse sıkıntı yok. Düşerse ayvayı yedim. Ya ben seni hiç win aldırtmadan gönderecektim ya. <laughs> Neyse hadi sevinsin. Sevinsin. Küçük kardeşim sevinsin benim ya.
Küçük kardeşiyim evet.
<laughs>
Ablası değilim.
Bir, bir, bir vincik de vereyim ne olsun yani.
Hep avanstı bunlar.
Avans şimdi buradan çevireceğim mi oyunu? <laughs>
E bunu böyle ben hiç yatay kullanmıyorum. Böyle deneyelim. Tabii ki.
Ya o, o da senin tercihin.
Benim inisiyatifimde yani.
Evet.
Burası cuk.
Cuk.
Buraya bunu koyalım. Şimdi burada bunu buraya koyar.
Ha şimdi koyamaz. Olmaz. İzin vermiyorum. Koymayacağım. Aa, kaçırdım ama.
Niye kaydı o?
Kaçırdım ama olmadı.
Saçma bir yerleşim daha. Devrileceğini bile bile.
Bile bile.
Bazen de devrilsin diye beğenmiyorum taşları o yüzden yani.
E, e, yani evet, onu ben de yapıyorum ki. Allah. Kaçırdım lan şeyi. Bu ne ya? Heh, istediğim gibi oldu ki. <laughs>
Ben de güzel. Ya kardeşim.
Efendim. Abisinin gülü. Efendim.
Ama bak senin yüzünden üç tane taşım düştü. Üç müydü dört müydü yani?
Tazminat davası aç. Bana ne be?
Ay bu da burada saçma sapan kaldı. Bunu ne yapacağım ben şimdi? Bak o araya girdi.
Ya tut eve götür, bana ne?
Bak.
Hayır bak ne oldu? Bak seninle konuşacağım derken ne oldu?
Sen de devril bari.
Yani yarım koydun.
Düştüğü anda koyduğumuz iyi oldu.
Al işte. Al işte.
Ya sen ne ara o kadar dizdin ya? Ben habire deviriyorum.
İşte zaten o yüzden olabilir mi?
Bak.
<laughs>
Yaptığım saçmalığa bak. Hep birlikte gidelim.
Eh, güle güle. Güle güle.
Birlikte.
Ben kazandım.
Ya çok saçma taşlar geliyor.
Gittikçe büyüyecek yalnız. Ben uz- uzaklaştıkça ekranda uzay olacak.
Ben böyle böyle dik dik çıksam ne olur?
<laughs> Devirmezsen aslında çok güzel olabilir. Al işte bak ya.
Bak devrildi bile.
Sen de konuşurken yine lafa tuttun beni ya.
Taktik diyorum.
Yine lafa tuttun beni.
Bana bir tane adam akıllı taş gelmeyecek mi? Geldi onu da.
Bok etti. Özür dilerim ama hak etti bunu artık.
Yaşasın kötülük. <laughs>
Hayır bir de bu saçma sapan sallanıyor rüzgardan.
Ya saçma sapan değil. Rüz Rüzgardan sallanır zaten.
Saçma sapan. Sallanmasın.
Hadi güle güle. O ne lan?
Bana ne kadar kötülük yaptığını görüyorsunuz değil mi?
O ne oğlum? Ama ben kazandım. <laughs> Son verdiğin taşla kazandım. <laughs>
Diyorum. Benim yapacağım kötülük ancak bu kadar olur.
Dur, Arzu'nun verdiği taşı üstüne koyalım. Çık. Ay ne güzel geldi. Ay kazandım mı ben? Bitti mi? Aa bitti. Bir de artı iki puan. Of mis.
Zignarut ben. Zignarut bir burada.
<laughs> Az Zignarut bir miymişsin sen? Benim ismimi kullanmaya utanmıyor musun?
Sen koymuşsun.
Tricky Towers böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle kardeşiniz varsa küçük küçük böyle hani onu böyle sinir edebileceğiniz, onu ezebileceğiniz, üstünden böyle keyif alabileceğiniz bir oyun aslında.
Benim benim yeni, e, abimin yenilgisiyle sonuçlanan gerçeği söylüyordum yalan söyleyeceğim diye. <laughs> Evet, benim yenilgimle sonuçlandı. Tamam, itiraf ediyorum.
Herkese bol oyunlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Unutmayın. Evet.
Görüşmek üzere.